iOS on beş nokta beş güncelleştirmesi yayınlandı. Bu güncelleştirmeyi yapmanızı tavsiye ederim. Öncelikle bunu çekmemin sebebi şu. Hala da bazı insanların güncelleştirmeleri yapmadığını görüyoruz. Bu da gerçekten çok büyük bir yanlış. Yani ısrarla yaptırtmaya çalışıyoruz ve yaptıktan sonra da memnun olduklarını söylüyorlar. E, tabii bunu bazıları bilerek yapmıyor, bazıları bilinçsiz dışında yapıyor. Tabii şöyle bir şey var. Mesela Android tarafında da görüyorsunuz. Güncelleştirme keşke gelse de yapsak diyorsunuz. İşte aynı şeyler burada da var. Verilen bir güncelleştirme varsa bunları yapmamız gerekiyor. Ee, burada şu anda iPhone S E birinci nesil için iOS on beş nokta beş güncellemesi yayınlandı. Ya bütün sürümler için, telefonlar için yayınlandı. altı S ve iPhone S E birinci nesil en düşük, e, versiyon oldukları için, yonga olarak da A dokuz yongalı oldukları için bunu en başta gösteriyorum ve bu da birinci ağızdan güncelleştirmeyi yapmanız gerektiğini söylüyorum. Burada ufak tefek hata güncelleştirmeleri diyor. Özellikleri tabii ki de hani, e, iPhone S E birinci nesil deneyimiyle iPhone on üç deneyimi elbette aynı değil. Bu ayrı bir şey. Ama bunu yapmanızı tavsiye ederim. Nasıl yapacaksınız? Çok basit bir şekilde. Evet, ayarlar kısmından direkt girersiniz. Güncelleştirmeleri, yazılım güncelleştirmeleri denetle butonundan hemen yapmanızı tavsiye ederim. Çok öyle iTunes üstünden, e, P C'ye kablo bağlayıp o şekilde yapmayın. Çünkü öyle olunca bir bütün olarak bütün sürümü indirecek baştan. Uzatmaya gerek yok. Ha, onun haricinde şöyle şeyler genelde soruluyor. İşte kastırma, kusturma, ne bileyim bir şeyler var mı? Hayır arkadaşlar, bunları genelde standart olarak cevaplamama gerek yok. Bir de şöyle şeyler de soruluyor. İşte bataryam azaldı, pilim azaldı falan. üç dört yıl öncesine kadar Apple'da, e, çok fazla böyle şeyler duyuyorduk. Ama son sürümlerde bunları genelde duymuyoruz. Bunu da çok fazla kafanıza takmayın bence. E, çünkü bazı şeyleri psikolojik olarak insanlar kafasına takıyor. E, bu güncelleştirmeyi yapmanıza engel bir şey değil. Güncelleştirmenizi elbette yapın. Android için de, e, Apple, iOS, iPhone telefonlar için de, e, güncelleştirmelerinizi yapın. E, iOS on beş ilk çıktığında elbette bir bazı ufak tefek sorunlar vardı. O zaman iPhone S E gibi telefonları bekleyebilirsiniz diyorduk elbette. Ama şimdi, e, artık iOS on altıya geçilecek. Dolayısıyla yerine oturdu iOS on beş nokta beş içinde, yani şeyi zaten saymama gerek yok. A-, iPhone on üç. iPhone on üçü yapacak mıyız? Tabii ki de yapacaksın. Hani bizim burada daha çok bizi ilgilendiren kitle işte iPhone yedi gibi, iPhone altı S gibi, iPhone S E birinci nesil gibi eski telefonları kullanan arkadaşlar genelde soruyor. Arkadaşlar yapın, bizzat birinci ağızdan söylüyorum. Yapın güncelleştirmelerinizi, kafanız rahat etsin. Çünkü çok eski sürümde kalanlar, yani hala da, e, iPhone S E, iPhone altı S kullanıp iOS on üçte falan kalanları, e, görüyorum. iOS on ikide kalanlar bile var. Yani biz iPhone altılara, e, iOS on üçü keşke verseydi diyorduk. E, iPhone altı S gibi bir telefona iOS on beşi alıyorsunuz. E, iPhone, e, iOS on altıyı büyük ihtimalle al-, alamayacak. Yani o da kesin değil ama yüksek ihtimalle alamayacak. Yani iOS on beşi almış olmak önemli bir şey. iPhone altı S ve iPhone S E birinci nesil için güncelleştirmenizi yapın. Bu da bir duyuruydu arkadaşlar. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Herhangi bir sorun yok. Olursa yazarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.